İyi akşamlar.
Evet, sizi Hagi ile baş başa bırakıyorum.
Nasılsınız?
Ya Hagi.
Aslında en büyük hediyeyi orkestra verdi.
<laughs>
Bir günde hazırlandılar. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Dünyanın hiçbir orkestrası bir ayda hazırlanamazdı bu
În o emisiune care a fost
Ay Allah ya.
toplantıya. Evet Hagi.
Yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok büyük bir sürpriz benim için, çok da önemli bir sürpriz. E, bunun gizlisi saklısı yok. Benim e, George Hagi'yi sevdiğimi herkes biliyor. Onu aslında Türkiye'de seviyor.
fiecare
E, artık Galatasaray'dan ayrıldığı için ve her şey çok gerilerde kaldığı için e, umarım öteki takımız, takımların taraftarları da geçmişe bakıp onun Türk futbolunun başarılarına geçmişte neler kattığını biliyorlardır.
Român, dar toată lumea trebuie să vadă
Ve geçmişte olduğundan başka bir yerde duruyordur herkes Hagi'ye karşı. O duygularla ben George Hagi'yi selamlamak istiyorum. Herhalde Türkçe konuşacağız, bilmiyorum, bana hiçbir şey söylemediler. Hagi, iyi akşamlar.
Hagi. Bună seara, Hagi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali Bey.
Ee,
Și eu când am...
Hagi ile Hagi ile biz burada bu salonda üç yıl önce Türkiye'den ayrılırken bir program yapmıştık ve o programda e, bir şarkıyı, Sezen Aksu'nun şarkısını söylemiştik.
În
Aramızda yarım kalan bir şeyler var diye bir gün yeniden buluşmayı umarak e, gerçekten de yeniden bir araya geldik. Bazı şeyler Hagi açısından Türkiye'de yarım kaldı. Çok daha farklı şeyleri verebilirdi hem Galatasaray hem Türk futboluna. Hagi, e, önce öğrenmek istiyoruz. Ben e, siyaset meydanı adına soruyorum, kendim adına soruyorum.
Hagi, în primul rând vreau să
Şu anda neler yapıyorsun?
din care programului pe care îl fac.
Futbolla ilgili bir şey yapıyor musun?
Ce faci acum? Ce, cu ce te ocupi? Ești tot în fotbal?
Încă o dată, bună seara, să știți că am acceptat cu cea mai mare plăcere
Tekrar iyi akşamlar.
Türkçe bitti.
Ee, bu, bu sürprizi çok büyük memnuniyetle e, yapmak istedim, kabul ettim.
să... Și îmi face deosebită plăcere să vorbesc cu dumneavoastră.
Ve sizi tekrar görmek ve sizinle tekrar konuşmak büyük bir mutluluk içinde olduğumu söylemek istiyorum.
Știu că aveți cincisprezece ani de când faceți această emisiune
Biliyorum bu siyaset programının on beşinci yıl dönümünü kutluyorsunuz. Ben de kutlarım.
și sperăm să o faceți cât mai mult și cât mai mulți ani.
Ve ümit ediyorum ki bu yayınımız uzun yıllara e, akar ve e, bundan sonra da uzun yıllar içerisinde bu programı seyrederiz.
În momentul de față sunt în vacanță cu familia, am venit la munte.
Şu anda tatildeyim. Ailemle birlikte dağa evime geldim.
E o perioadă în care Sunt mult mai aproape de familie, de, de lucrurile mele personale, lucrez la lucruri personale, care, lucruri care le-am neglijat în treizeci de ani în care am jucat fotbal.
Bu dönemde tabii otuz yıl boyunca futbol oynadığım süre içerisinde e, biraz arka tarafa bıraktığım işlerle meşgul oluyorum. Kendi özel işlerimi e, buradan halletmeye çalışıyorum.
Bine, bineînțeles că fotbalul totdeauna va ocupa un loc important în,
Bunlarla ilgileniyor şu anda. Tabii ki futbol her zaman hayatımda çok önemli bir rolü olacaktır.
dar în acest moment am puțină pauză.
Ama şu anda ufak bir e, tatil, bir paydos, bir mola verdim.
Cam asta.
Paydos, futbola paydos. Peki,
Genelde, genel, genelde
Restul,
biz de futbola...
bu.
restul toate bune și sper că și dumneavoastră sunteți la fel de bine.
Genelde bu. Onun dışında her şey çok iyi, her şey yolundadır.
Peki buna çok sevindik. Futbolu futbolu soracağım tekrar ama futbolun dışında, futbolun dışında Türkiye'de e, en çok neyi özlüyorsunuz ya da Türkiye'yi özlüyor musunuz?
În afară, în afară de fotbal, ce-ți, deci, ce mai mult îți aduce aminte de Turcia? Ți-e dor de fotbalul din Turcia? Ți-e dor de Turcia?
Întotdeauna am spus și da, o repet încă o dată. Uh, mi-e dor de Turcia, m-am simțit foarte bine în Turcia.
Her zaman söyledim ve her zaman söyleyeceğim. Ee, Türkiye'yi çok özlüyorum.
Uh, toate lucrurile mi-au plăcut, pentru că dacă nu-mi plăcea și nu mă simțeam bine, eu, atât eu cât și familia,
Türkiye, Türkiye'deki her şeyi beğendim. Hem ben beğendim hem ailem beğendi.
altfel nu dădeam performanța care am dat-o.
Aksi takdirde bu performansı zaten veremezdim, yapamazdım.
Totdeauna mi-am, mi-am manifestat, totdeauna când am fost chemat, intenția de a reveni
Her zaman Türkiye'ye dönüşüm, dönüşüm için, her zaman yani yeni bir e, böyle bir e, şeyle karşılaşmak için her zaman Türkiye'ye gelmeye hazır olduğumu söylemiştim.
și, și sper ca să se mai întâmple.
Ve ümit ediyorum ki bu tekrarlanacaktır.
<laughs> Asta nu știm niciodată, vom vedea când.
Tabii ki kimse bilmez bunu ama e, ilerideki zaman gösterir.
Dar revin și vorbesc despre Turcia cu cea mai mare plăcere.
Yani yeniden gelip Türkiye'de bir yani Galatasaray Galatasaray'a dönmek istiyor musun?
Adică te gândești să, să revii în Turcia?
Ben daha kısa net bir soru sorayım.
De ce nu? <laughs> De ce nu?
Anladı.
Zice să spun o întrebare directă.
De ce nu?
<laughs> Dorești să spun o întrebare directă. Dorești să revii la Galatasaray?
De ce nu? No, da.
Neden, neden olmasın?
Cum să zic, eu sunt în vacanță acum, sunt, Uh, am grijă de, de, sunt aproape de familie, am grijă de mine, sunt,
Tabii. Şu anda daha fazla ailemin yanında kendim kendime bakıyorum. Bazı işler, özel işlerimi halletmeye çalışıyorum.
sunt departe de tot ce se întâmplă la Galatasaray în momentul de față.
Ee, şu anda Galatasaray'da olup biten her şeyden çok uzağım.
Știți cum e, respect mult când vorbesc de Galatasaray sau de Turcia, de fotbal turc.
Ama her zaman e, Galatasaray derken Türk futbolu e, konu olarak konuşulduğu zaman ona her zaman saygı duyuyorum.
M-am bucurat foarte mult când am văzut că Turcia s-a calificat la campionatul european.
Avrupa Şampiyonası'na e, bütün şeylerden eleme gruplarından geçtiği için ve Avrupa Şampiyonası'nda bulunduğu için e, beni çok sevindirdi. Türk takımının, milli takımının.
În rest, vom vedea, vom vedea, nu știu.
Onun dışında tabii ki e, ilerideki zaman neyi göstereceği bilmiyorum.
Sunt lucruri, sunt lucruri care nu depind de tine și nu pot să vorbesc.
Bana bağlı olan şeyler olmadığı için onu bilemiyorum tabii ki.
Peki Hagi, bildiğim kadarıyla şimdi hafızamı yokluyorum. Ee, birkaç gün önce galiba doğum gününüzdü. Doğru mu? Ve kaç yaşına girdiniz?
Deci ai intrat, ai împlinit vârsta de patruzeci și trei de ani, îți doresc multă sănătate, multă fericire.
Mulțumesc.
Teşekkür ederim yani tabii birkaç gün önce kırk üç yaşına kırk üç yaşını doldurup kırk dörte girdim.
Saç beyaz.
Saç beyaz.
Saçlarım beyazladı diyor.
<laughs>
<laughs> Biraz daha.
Peki, e, Türkiye'yi özlüyorsunuz, Türkiye'ye yeniden gelmek istiyorsunuz, öyle anlıyoruz.
Da.
Biz de doğum gününüzü kutluyoruz ama doğum gününüzü şöyle kutlamak istiyoruz. Ee, burada demin programı açarken e, arkadaşlarımızın söylediği e, sloganı herhalde özlemişsinizdir. E, onunla veda edelim size ama ben de sadece şunu söyleyeyim.
Deci cred că ai urmărit emisiunea de la început, poate nu, dar și eu doresc să te
Biz de biz de sizi çok özledik. E, futbol sahalarındaki cesaretinizi özledik. E, futbolculuğunuzu, çalımlarınızı ayrı ama insanlığınızı özledik. Çalıştırdığınız zaman futbolcularınız adına yönetime baş kaldırmanızı özledik gerektiği zaman. Yani e, isyanlarınızı özledik. Öyle insanlar fazla kalmadı. Ee, onun için Türk futbolunda e, kattığınız değerler, Türk futboluna kattığınız değerler bugün herkesin belleğinde. Onun için şimdi e, belki siz e, veda sözcüklerinizi siz söyleyin. Sonra da bur- buradaki arkadaşlarımız size umarım o özlediğiniz tezahüratla hem doğum gününüzü kutlayacaklar, hem teşekkür edecekler, hem veda edecekler ama önce sizden son birkaç veda sözcüğü duyalım.
Deci să, să te aplaude și să-ți cânte un la mulți ani în, din sală.
Çok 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 teşekkürler.
Peki o zaman duyuralım mı Hagi'ye?
Da.
Peki. Hagi'ye de veda ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Burak, alacağınız olsun bu sürpriz için.